Evet arkadaşlar, ben artık sipariş alacağım. Ee, hemen ne vereceğimi göstereceğim. Arkadaşlar bir tane şöyle tabasco patili. Bir tane daha dinozorlu şöyle tabasco. Sonra şöyle anahtarlık. Sonra şöyle anahtarlık. Ve sonra da şöyle anahtarlık. Sonra arkadaşlar böyle bir popit. Böyle bir popit. Ve böyle bir popit. Sonra arkadaşlar şöyle bir stitch. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle bir Hello Kitty. Şöyle bir e, şey Mini Brands'ten çıkan küçük şeyler. Suluk. Ve Yoda. Sonra arkadaşlar tırnak şöyle. Sonra arkadaşlar minik şöyle squishy figürler. Sonra arkadaşlar şöyle bir dudak kremi ve arkadaşlar bundan bir tane daha var. Bu arada arkadaşlar şunları söylemeyi unuttum. Bu siparişler gerçek değil, sahtedir. Hmm. Bir de şöyle bir anahtarlık büyüteç. Ve arkadaşlar dediğim bir de şöyle lip gloss pembe. Şöyle arkadaşlar pembe bir lip gloss. Bu kadar da arkadaşlar. Yorum yazanların siparişini yapmaya çalışacağım her gün. Arkadaşlar burada bildirim sesleri gelmediği için bilemiyorum. Her gün yani bakmaya çalışacağım. Lütfen abla yapmadınız e, yapmadın diye üzülmeyin. E, bakabildiklerimi yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.